Merhabalar, Get to Work serisine devam ediyoruz. Bugün Demir'e bir çocuk alacağız. Şuradan adopt diyelim ve bir evlat edinelim. Ezgi'nin erkek çıkmasından sonra bir kız çocuğuna ihtiyacımız var. Kimi alalım? Şimdi sizler çocuksunuz. Siz üçünüz erkeksiniz galiba. Çok anlamadım ama. Aa kızlar önce çıkıyor, erkekler sonra çıkıyor. Galiba. O zaman sen de kızsın. Ama biz yine de garanti olsun şu saç tipi. Çünkü sadece kızlarda olduğu için Holly'yi alalım. Sonra gelince onun ismini değiştiririz. Şimdi Demir Holly'yi almaya gidecek. Tamam, git bakalım. Biz de o sırada evde kalan çocuklarla ilgilenelim. Mesela Sinan. Sinan ne yapıyormuş? Uyuyormuş. Hep uyuyorsun da bu saatte uyuma. Kalk artık. Ezgi ne yapıyormuş? Ezgi'nin ismini de değiştireceğim. Caner yapacağım ismini. Şimdi Ezgi biraz acıkmış ama nereye gitti? Ha, bebeğe gitti. Bebeği alacaktık ya, bebeğe gitti. Şimdi Katie'cim bize bir yemek hazırlar mısın acaba? Mesela fish taco. Fish taco hazırlayabilirsin bence. Güzel olur fish taco. Öğle yemeği yiyeceğiz. Sinan nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun tatlım? Köpekleriyle oynamaya gidiyormuş. Tamam, Ezgi de gelsin. Ezgi de oynasın seninle. Join. Ezgi nerede? Ha, odasındaymış. <laughs> Yürüyüşe bak. Yürüyüşe bak, benim kızlarım çok tatlı. Sen niye böyle üzerinde pijamalardasın? Hadi jogging'e git sen de be. Bugün işin var mı? Yok. Çok güzel. Demir'in işi var. Eve geldikten sonra hemen işe gitsin bence Demir. Çünkü atılabilir işine. Atılmaz da en azından seviyesi düşer. Bugün işin yokmuş senin. Çok güzel. Sinan'la Ezgi de oynasın orada. Şimdi Katie'cim bitirdin mi? Bu arada dolapta spoiled food varmış. Evet. Bozulmuş yemekler varmış. Tamam. Yeni aile üyemiz geliyor eve. Nerede yeni aile üyemiz? Şurada bekliyorum aile üyemizi. Tamam. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kız erkek olduğunu anlayamazsam şöyle yaparsam sanırım burada sadece kız isimleri çıkar. Çok güzel. Ama bizim kızımızın ismi Ezgi olacak. Ezgi Redder. Ezgi'nin ismini de değiştireceğiz. Erkek ismi koyacağız. Nerede?
Oh, Amphora.
Merhaba. <laughs> Ay çok tatlı.
Oh, Yibs. Flurba Yibs.
Şunu kapatalım. Aa, Demir artık bizden ayrılabilirmiş. Aa, gidiyor. İşe git hadi. Sen niye üzüldün? Ailem yanında değil diye. Yalnız bu çocuklar da ailem yanında değil diye sürekli üzülüyorlar. Şimdi kimin karnı acıktı? Baran'ın değildir. Sen iştesin. Senin karnın aç. Gel bakayım sen buradan bir yemek ye. Nehir'cim, Nehir bir şey yapmıyor. Sen niye üzgünsün? Annem burada ya çocuğum, niye üzülüyorsun hala? Değişik. Allah Allah. Gelin burada oyun oynayın. Hah.
Evde 3 tane toddler var. Çok tatlılar. Ama çok şekerler. Şimdi bir dakika şöyle bir şey yapalım. Ezgi madem üzülüyorsun üzülme. Şuradan gel bakalım bir kıyafetlerini değiştirelim. Hatta şuradan değil, boş ver. Gel şuradan değiştirelim. Şu yatağı sana vereceğim. Aa, sen yatağı alamıyor musun? Alamıyorsun. Night night ne? Ha, biri seni yatırsın diye mi? Şunu da değiştirelim. Şu çok tatlı. Köpekli böyle tavşanlı falan şeyleri var. Buraya da bir tane daha yatak koyarım Caner için. Ezgi'nin kıyafetlerini belirledim. Bu birinci kıyafeti olacak. Bu ikinci kıyafeti. Bu formal bir yere gitmez ama. Formal kıyafeti. Bu pijamaları. Bu da parti kıyafeti. Şimdi nerede? Ezgi'nin ismini değiştirmekte kaldı sıra. Ezgi'nin ismi de Caner olacak. Başka bir şey değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Senin kıyafetlerine bir baksam mı? Aslında bu saç tipi de ben sadece kızlarda kullanırım bu saç tipini. Yani şöyle bir baktığımda hani nerede saç tipleri? Şu iki yana bağlı olanla şunu kızlarda, diğerlerini de erkeklerde kullanmayı düşünmüştüm. Şöyle bakalım. Ama iyice Sinan'a benziyorsun böyle de. Acaba sana da bunu mu koysak? Tamam, sen de saç tipini değiştirsek mi? Bu da tatlıydı gerçi. Bilemedim. Neyse sana da hadi bunu koyalım. Senin de saç tipini bir değiştirelim. Şapka taksak mı? Yani güzel olabilir de saçlarını çok saçlarını değiştirmeyelim şimdi. Ay bilemedim şu an. Çok değişti. Caner artık Caner çok değişti. Neyse bir süre daha bununla kaldı. Ondan sonra değiştiririz saçlarını belki sıkılırsak ileride. Başka senin kıyafetlerini değiştirmeyeceğim zaten. Tamam, her şeyin aynı. Bu şekilde kaydediyorum. Evet, yeniden evimize geldik. Bütün çocuklarımız ağlıyor. Baran ne yapıyorsun? Sen bir daha hadi git, spora git. Şimdi bütün çocuklar evde ağlıyor, olmaz böyle. Sinan, neredesin Sinan? Ne yapıyorsun? Hii, kabus görmüşsün de gündüz vaktinin kabusu. Uykudan uyanalı çok oldu. Allah Allah. Neyse o zaman Barancığım sen gitme. Koş koş buraya gel. Çocuğunla biraz ilgilen.
Oh, Gazarbi. Oh, Gazarbi.
Şimdi senin şöyle bir bakıyorum. Açlığın var birazcık. Tamam, çok güzel. Şundan yiyebilirsin aslında. Siz kendiniz de yiyebiliyorsunuz. Bak birisi de orada ağlıyor.
Lurky.
Herkes ağlıyor. Bu nedir? Gel sen de ye. Herkes yiyebiliyor zaten. Çocuklar da yiyebiliyor bundan. Sen de aç mısın? Ay odada gelmiş tek başına ağlıyor. Niye ağlıyorsun sen? Şuna oturamıyorsun değil mi daha? Şeyle mırıldanacakmış. Ayıcıkla oynayacakmış. Mırıldanacakmış da. Onu yapmayalım. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ezgi'cim. Gel bakalım. Şurada şu bebek evle oyna. Ha, zaten istediklerin arasındaymış. Play with toy. Buraya ben bir yatak daha koyacağım. Artık onu da bir yere koyarım. Ezgi çok tatlı olmadı mı? Bakın. <laughs> Bebekler çok tatlı yalnız.
Evet, imagination çok güzel. Ne diyor? Bir kitap okumak istiyormuş büyüğüyle. Mesela burada halam var. Halanla okuyabilirsin. Nerede? Ha, book help galiba. Bu mu oluyor? Bence bu oluyor. Caner. Caner ismine alışmam çok zor olacak biliyor musunuz? Hala birkaç gün Ezgi diyebilirim yani.
Oh.
Ne yapacaksın? Bubble.
Oh, Yibs.
Birlikte saçmalayacaksınız, mırıldanacaksınız. <laughs> Hadi bakalım saçmalayın gel. <laughs> İnişe bak inişe. Şöyle bakmak istiyorum artık eve var ya. Acaba şu koltuğu şuradan alsam başka bir yere mi koysam?
Mishi Opa. Elfris Yabara.
Mutfağa mı geçirsem şuraya?
Minar. Himbis.
<laughs>
Nabi Ponsil.
Miploy Bajelja.
Floopy.
Gradub Stanzo
Ama sen oradan kalksaydın da oraya da şeysini unutursaydı.
Detain.
Ben hepsine birden baksaydım olmuyor muydu?
Makoza.
Şöyle bir fotoğraflarını çekeyim durun.
Holanai.
Şuradan şu koltuğa basayım.
Mm-hmm.
<laughs>
Smentina.
Yemeğe bakıyor bakın dikkatli dikkatli.
Petroba.
Ne yediriyorlar bana diye bakıyor. Ama bakmam bir işe yaramaz. O yemek bitecek.
Yamo, yamo.
Kitaba bakmak istiyorsun.
Pate.
Ay herkes de mutlu. Bir kere senin annen burada ne demek?
Seal. No floopy.
Ebeveynim yanında değil.
Nulates Funny Spino.
Allah Allah. Sen de Nightmare görmüşsün. Ama git babanla biraz konuş.
Benja.
Oyna bir şeyler yap. Talk about princesses. Princess. Prensesler hakkında konuşacaksınız. Konuşun.
Boom.
Konuşun tatlım, ben konuşmayın mı dedim size. Konuşun. Aa, sen konuşmayı bayağı öğrendin mi ya? Çok seçenek çıkıyor bakın burada. Çok güzel. Gel bakalım.
Bevamoy.
Sen nereye gidiyorsun? Tabağını koyuyor. Akıllı çocuk işte. Gel bakalım sen biraz Ezgi ile oyna hadi. Bubble diyelim. Aranızda biraz oynayın. Gelin burada ev var. Evle oynayın. Evi size göre yeniden dekore ettim. Daha ne istiyorsunuz? Hadi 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 hadi. Ne konuşacaklarsa artık. Saçmalayacaklar. Saçmalayın bakayım. Gelin biraz saçmalayın. Ya da Sinan da sizinle birlikte saçmalasın. O Sinan bir sürü şey söyleyebiliyor. Talk about truck. Tamam. Ama onlar sana çok cevap veremezler. Nehir'cim sen de şuradan kalk lütfen. Git sen de bir yemek ye. Sinan gelsin oraya otursun. Heh. Gel. Gel Sinancığım gel tatlım. Gel buraya otur. 6 oldu saat. Akşamın 6'sı oldu. İlla gittin oraya oturacaksın ha. İyi otur hadi. Yok Sinancığım oraya oturma. Gel şuraya otur. Ezgi, ay Caner inme oradan.
Glory.
Niye çocuğa bakacaksın? Bakma. Gel şuraya otur. Bir fotoğrafınızı alayım yahu. Şu güzel bir. Evde 3 toddler var yalnız. Ne kadar zorlanacağımızı tahmin edebiliyorsunuzdur. 3 toddler ne? Hangi birine bakacağım ben bunların?
Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi şöyle çeviriyorum artık. Artık çocukların ihtiyaçlarını yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Sinan. İhtiyacın birazcık tuvalet. Nereye götürüyorsun çocuğu? Götürme. Gidiyor. Çocuk gidiyor. Uyutacak galiba. Şuradan resim çektim. Ha, tuvalete oturtacaksın. Aferin, oturt bakalım. Öğrensin biraz. Tuvalete biraz gelmiş. Çok güzel. Tamam. Bir saat şimdi onun yapmasını bekleriz. Sıkıntı değil. Sinan'ın ne şeysi vardı? Sinan'ın da tuvalete gitmesi lazım. Şimdi Barancığım, Sinan'ı da sen bir tuvalete götürsen aslında. Down diyor. Down demeyelim de şurada mesela gel bakalım bir. Heh. Sinan'ı gel şurada tuvalete götür. Pot skill gelişti. Çok güzel. Şimdi bir saniye, birine telefon çalıyor. Biri bir yere çağırıyor ama gitmeyeceğiz. Evimizde geçirmek istiyorum. Senin ne şeyin var? Aa, uykun gelmiş ama senin de aslında birazcık tuvaletin var da. Şimdi bütün tuvaletler dolu. Zaten evde 2 tane tuvalet koymuştum sizin için. O yüzden onların ikisi de doldu. Hı. Tamam. Burası artık şeyin odası. Ezgi'nin odası. Buraya bir yatak daha koyacağım. Sinan'la Caner'in odası olacak. Carter'la arkadaş olmuşsun. İyi bir diyor. İyidir iyidir. Sanırım. Sürekli hastaneye geliyor zaten. Hasta. Sürekli hasta oluyor. Şunları ne yapacağız? Nehir. Nehir nereye gidiyorsun? Nehir gel şunları topla. Nehir kaçıyor. Şunları da şuraya koyalım. Çocuklar yedi yalnız bütün yemeği. Büyükler hiç yemedi. Caner'cim. Uykun geldi de uykun şu an yapamazsın çünkü seninle ilgilenecek büyük var mı? Senin yatağın yok. Sana yatak alacağım. O yüzden onu hemen şimdi yapayım hatta. Videoyu kapatana kadar bir beklemeyi düşünmüştüm ama ne gerek var? Şu an alabilirim. Şu şeyi ne yapayım ya? Bilemedim. Şuraya koysam yatağa koyamayacağım herhalde bu sefer de. Ben bunu çok seviyorum ama. Senin odana koysam bunu da saçma mı olur? Yani biraz. Şunu satalım. Buraya bunu koyalım. Şunu da kopyalayalım. Buraya koyalım aynısını. İkisini de aynı yataktan koydum. Ayırmayalım diye. Şimdi senin uykun var biraz. Saat 7:52 olmuş. 9 gibi falan seni yatıralım. Gel. O kitabı ilk önce biraz bak. Kitabı nereye götürdün? Kitap yanında mı? Kitaba bakacaksın. Bu odada mı bakacaksın?
Sigluna Tweed.
Şuna bir şey yapamıyoruz. Tamam. Sinan ne yapıyorsun? Sinan'ın biraz uykusu gelmiş. Tamam. O halde şöyle yapalım. Barancım gel. Sinan'ın tuvaletini yaptıktan sonra şurada uyut. Demircim canım. Senin çocuğun... Aa, orada yatmayacaksın çocuğum. Ha, kitaba bakacakmış. E bak. Hadi sen ona bak. Ben de senin fotoğrafını çekeyim.
Orada yalnız birileri tuvaletini yapıyor. Pek hoş bir görüntü olmuyor. Ben fotoğraf çekmek istiyorum ama çocuğumun fotoğrafını bozuyoruz. Katie gider misin şuradan? Aa, fotoğrafını çekemedim çocuğum. Neyse bir şey olmaz. Çektim bir tane. Sen ne yapacaksın? İzleyeceksin. İzle hadi. İzle bakalım. Şimdi gel bakalım. Herkes kendi çocuğunu alıp yatırabilir mi lütfen? Herkesin çocuğunun uykusu gelmiş zaten. 3 bebeğe bakmak çok zor. Şu an ilk günden yıldım yani. Sen ne yapıyorsun? Gitmiş çocukların oyuncaklarını oynuyor. Gerçi o çocuk oyuncağı değil ama olsun. Şimdi şu yatakta Ezgi yatacak ama tabii şu an Ezgi'nin şimdi ne ihtiyacı var? Bakıyorum hiçbir ihtiyacı yok. Çok güzel. Biraz babayla arasındaki ilişkiyi geliştirelim. Gel bakalım. Gerçi seviyor. %50 kadar falan var. Watch Ezgi play. Tamam. Ezgi'yi oyun oynarken bir izleyelim. İzleyelim bizim küçük bebeğimiz ne yapıyormuş. Hikaye anlatalım. Zürafan da var burada. Başka ne yapalım? Çek diyelim. Hı, çek diyelim. Yalnız bu çocuğa niye annesi hala bakmıyor? Niye kızdın? Ha enerjisi düştüğü için kızmış. Sen oyun oynamayı bırakır da çocuğunu yatırır mısın lütfen? Bak Sinan uyudu bile çoktan. Babası aa burası batmış, burası batmış, burası batmış. Temizler misin şuraya? Çocukların uyuduğu odada böyle pis yerler bulundurmayalım lütfen.
Not Nibahana Waxwin.
Hı. Bu oda küçük oldu yalnız. Ama olsun. Ben de buraya koyarım oyuncakları. Hatta şu balonu da kaldırırım buradan.
Zombie Nufa.
Çok yer kaplıyor.
One chain.
Oyuncakları buraya koyarım. Biraz daha burada takılırlar artık.
Floya Slap. Deep.
Tamam.
Abrupt Benarla.
7 yalnız.
All spec.
Evet. Çöp attın, mutsuz oldun.
Quips drift swang.
Şaka gibi. Şimdi bir yerde daha çöp varmış. Aa, buradaymış. Bunun içinde parça arayabiliyorduk. Neyse hadi at. Parçaya çok da ihtiyacımız yok artık.
Lume Hopatu. Kobe.
Ne yapıyorsun? Çocuğuna ilgileniyorsun. <laughs> Tamam hadi. Sen de artık uyut çocuğunu. Gel bakalım. Ezgi'yi uyutalım. Hı. Ha, oynayacak mısın? Şuna bayılıyorum zaten.
Shusha!
Dur. Bir fotoğrafınızı çekeyim şöyle. Ama yalnız demirde de bu gözlükler olsun. Demir kollara bak. Şöyle yapalım. Hı. Şöyle gel bakalım. Önemli olan Ezgi zaten. Demir değil burada. Tamam çektim. Şöyle geri açalım. Şuradan.
Flu Nepa. Flu
Yalnız çocuk yorulacak biliyor musun?
Tulip.
<laughs>
Huh? Yiftime.
Hadi yeter yeter. Play'e mi basmışım ben? Allah Allah. Hiç de hatırlamıyorum. Ben basmadım bence ama. Şu pislendi mi? Ha, pislenmemiş. Çok güzel. Hadi çocuğunu git yatır artık. Şey uyudu mu? Caner uyudu mu? Caner'e şey okuyor. Roman okuyor. Kitap okuyor. Annesi. Aferin. İyi ya, iyi oldu. Herkesin çocuğu var artık.
Size bir tane daha çocuk yaptırayım. 4 tane büyük, 4 tane toddler olsun, olur mu? Ama bakabilir miyiz 4 çocuğa? Çok zor. Neyse onu ben biraz düşüneyim en iyisi. 4 çocuk mesela dördüncü toddler meselesini biraz düşüneyim. Şimdi herkes gitsin uyusun artık. Gel bakalım. Sen açsın. Ha, açsan bir yemek ye. Uyuma. Bu arada yarın herkesin işi var. Artık bir sonraki gün işe gidelim. Ya da şöyle yapacağım. Jojo doğurana kadar oynayacağım. Jojo'nun doğurduğu gün Jojo'dan devam edeceğim. Yoksa biraz karışıklık oluyor. Aynı mahallede oldukları için. Sana ne oldu? Bir sevindi. Bir sevindi. Ay hayret. Ne yapacaksın? Ne olduğuna bakacaksın. Çocuğunu uyutuyor. Ne olacak? Bir şey yok. Değil mi? <laughs> Senin de uykun gelmiş. Git uyu o zaman. Valla ben seni hiç tutmayayım canım. Gel. Gel git. Gel burada git diyorum. Gel de burada uyu. Sinan uyuyor. Sen uyuyorsun. Sen biraz tabii kızmışsın. Niye kızdıysan? Ha, Ezgi ikinci seviyeye ulaştı hayal gücü yeteneğinde. Düşük enerji. Bak gelip burada sakın yemeğini falan yemeye kalkma. Aa, oturdu burada yiyor. Çocuğun üzerine oturdun. Çocuğun üzerine oturdun. Kalk çabuk. Neyse ye hadi. Ye de git. Demircim. Hadi sen de git artık odana. Ha, sen de yemek yiyeceksin. Ay, ye. Neyse artık herkes uyusun. Ben gidiyorum artık. Çünkü ne yapayım? Herkesin uyumasını bekleyeceğim. Yapacak başka bir şeyim yok. Odam da çok güzel değil mi? Evet, sizi mavi odamla baş başa bırakıyorum. Buraya bakarak gideyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.